Bunun avantajı da şu oluyor. Birçok insan sakatlandıktan sonra, problem yaşadıktan sonra, yani iş işten geçtikten sonra neyin ne olduğunu anlıyor. Ama bu süreç içerisinde değerlendirilebilir ve anlaşılabilir. Temel olarak 3 tane bilim dalıyla ilgili konuları anlatarak başlayacağım. Anatomi, biyomekanik ve fizyoloji üzerine anlatacağım. Bunlar da spor eğitiminde ne işe yarar? Onlarla ilgili örnekler koydum. Anatomi, insan vücudunu yapısal olarak inceleyen bilim dalı. Çocuklarla ilgileneceğimiz için çocuklarda da büyüme ve olgunlaşma, fiziksel olarak takip etmek boyu, çocukların olgunluk seviyesi ve eğitilebilirlik seviyesiyle ilgili bilgiler veriyor bize. Her pazar saat 7'de S.o.S. Fitt spor eğitim programını, temel eğitim programını düzenli olarak yapacağız. Buna katılmak ve başvuru yapmak için de 0542 652 62 85 telefon numarasından başvuru yapabilir, WhatsApp'tan mesaj atıp programları, yayınları takip edebilirsiniz.